Sıla tek boynuzları çok severmiş. Unicorn'da dedikleri o tek boynuzu alnından çıkıp önünde uzanan o güzel atlar var ya, işte onlar. Sıla onları çok ama çok severmiş. Tek boynuz oyuncakları alır, tek boynuz resimleri yaparmış. En büyük dileği bir gün gerçek bir tek boynuzla tanışmakmış. Bu hayalinden bahsedince anne ve babası biraz da üzülerek, "Ama Sıla'cığım, tek boynuz diye bir şey yok. Bu hayalin korkarım ki gerçekleşmeyecek" demişler. Bunu duyan Sıla çok ama çok üzülmüş. Yani <laughs> evet tabii bir yandan o da biliyormuş tek boynuzun masallarda, hikayelerde yaşadığını. Ama şu hayatta tek boynuzlu, kanatlı atlar olsa çok daha güzel olmaz mıymış? Evet, anne babası ondan çok daha büyükmüş. Sıla'nın yapamadığı birçok şeyi yapabiliyorlarmış. Sıla'nın bilmediği birçok şeyi biliyorlarmış. Ama büyükler hep her şeyi doğru mu bilirmiş? Sıla emin olamamış. O gece yatarken bir dilek tutmuş. Lütfen, lütfen gerçek olsun tek boynuzlar demiş. Lütfen, lütfen bir tek boynuzla tanışayım. Üzerinde bir tek boynuzun olduğu yumuşacık pembe battaniyesine sarılıp aklında ve kalbinde bir tek boynuzla tanışma hayali uyuyakalmış. Bir süre sonra çok yumuşakça omzuna dokunmuş biri. Uykusunun en tatlı, en derin yerindeymiş Sıla. Zorlamış ama gözlerini açamamış. Ne var diye sormuş. Daha uyumak istiyorum. Ama sorusuna bir cevap alamamış. Tekrardan omzundan hafifçe itilmiş. Sıla kendini zorlayarak gözlerini hafifçe aralamış. Odası hala karanlıkmış. Of, sabah değil ki daha diye söylenmiş. Gözlerini kapatıp örtüsünü başının üstüne çekmiş. Bu sefer bir cevap duyabilmiş ama. Evet, sabaha var. Ama uyanmak istersin diye düşündüm, demiş çok değişik bir ses. Hem örtün de çok güzelmiş.
Heyecanla başının üzerindeki örtüyü atmış Sıla. Karanlık janı odasında yanındaki kim ilk başta seçememiş. Tek görebildiği ışıl ışıl parlayan beyaz saçlarmış. Gözlerini ovuşturup yeniden bakmış. Ve karşısında kocaman bembeyaz yüzü, uzun geniş burnu, yuvarlak parlak gözleriyle bir at olduğunu anlamış. Çok şaşırmış. Bir atın odamda ne işi var diye heyecanlanmış. Hem de konuşan bir atın. Rüyada mıyım ben? Sıla kendi kendine soruyormuş ama bir cevap almış. Hayır, demiş karşısında duran beyaz hayvan. Ben bir at değilim. Ve bunu derken başını sağa sola hafifçe savurmuş. Bembeyaz yelesinden sarı pembe ışıklar saçılıyormuş. Sarı pembe ışıklar saçan beyaz yelesinin arasından altın sarısı renkte bir tek boynuz gözükmüş. Sıla inanamamış. Daha da şaşırmış. Daha da heyecanlanmış. Nasıl mutlu olmuş. Sen bir tek boynuzsun demiş heyecanla. Şimdi oldu demiş tek boynuz. Tuttuğun dileği duyduk. Ben de gelip seninle tanışmak istedim. Sen bize kalbinde yer verdin. Biz çok özel hayvanlarız. Bizi özenle seveceğinden emin olmadığımız kimseyle tanışmak istemeyiz. Ama sana güvendik Sıla. Senin bizi incitmeyeceğine inandık. Yok, ben sizi incitmek hiç istemem diye cevaplamış Sıla. Biliyorum Sıla. Benim adım Işıltı ve seninle beraber vakit geçirmeyi çok isterim demiş tek boynuz. Ne dersin? Biraz gezelim mi? Diye teklif etmiş. Sıla gözlerini Işıltı'nın ışıl ışıl ışıldayan yelesinden, altın rengi boynuzundan, bembeyaz parlak tüylerinden, siyaha yakın ama tıpkı boynuzu ve tüyleri gibi parlayan gözlerinden alamıyormuş. Adını ne kadar da doğru koymuşlar diye düşünmüş. Evet demiş Işıltı'ya. Lütfen beraber vakit geçirelim. Ne yapalım istersin? Işıltı cevap vermiş. Karların beyazına boyanmış, rengarenk ışıklarla süslenmiş bir yere gitmeye ne dersin? Seni benim gibi ışıl ışıl bir kış diyarına götürebilirim.
Sıla mutlulukla yatağından kalkmış. Üstüne en sevdiği tek boynuzlu paltosunu giyinmiş. Başına tek boynuz tacını takmış. Ayaklarına karbotlarını, ellerine eldivenlerini geçirmiş. Hazırım demiş. Boynuzun çok güzelmiş demiş Işıltı. Sıla kocaman gülümsemiş. Odasındaki sandalyesinin üstüne çıkmış, oradan da Işıltı'nın üstüne binmiş. İki bacağını Işıltı'nın iki ayrı tarafına gelecek şekilde sarkıtmış. Kollarını uzatıp biraz da öne doğru eğilerek Işıltı'nın boynuna sarılmış. O zaman Işıltı kocaman bembeyaz kanatlarını açmış ve Sıla'nın odasının penceresinden koyu mavi gökyüzüne süzülmüş. Sıla sıkı sıkı tutunmuş Işıltı'ya. Onlar gökyüzünde yol aldıkça serin bir rüzgar yüzüne çarpıyormuş. Ve onlar gökyüzünde yol aldıkça Sıla bir tek boynuzla tanışmış olmanın, onunla gökyüzünde uçuyor olmanın keyfini yaşamış doyasıya. Belki rüzgardan, belki de mutluluktan gözleri dolmuş. Bilememiş Sıla. Daha da sıkı sarılmış yeni arkadaşının boynuna. Gecenin mavisinin içinde, bir yanıp bir sönen yıldızların arasında uçmuşlar, uçmuşlar. Bir süre sonra Işıltı alçalmaya başlamış. İlk önce ağaçları fark etmiş Sıla. Üstleri bembeyaz karlarla kaplı çam ağaçlarıymış bunlar. Her bir dalın üzeri karlarla kaplıymış. Çamın yeşil iğne iğne yaprakları neredeyse gözükmüyormuş. Bir süre daha bu karlarla süslenmiş ağaçların üzerinde uçmuşlar ve açık bir alana gelmişler. Burası sadece buzdan heykellerin olduğu, minik sokak lambalarının aydınlattığı bir alanmış. Buzdan ağaç ve çalı heykelleri varmış mesela. Mavi beyaz parlayan buzdan yontulmuş ağaçların ortasında buzdan küçük bir göl varmış. Gölün üzerinde buzdan bir anne kuğu ve bebek kuğu yüzüyormuş. Sonra mavi beyaz buzdan bir evin etrafında uçmuşlar. Evin ön bahçesinde buzdan çocuklar bir oyun oynuyor. Arka bahçesinde buzdan çamaşırlar buzdan bir ipe serili duruyormuş.
Sonra buzdan bir oyun parkının üzerinden uçmuşlar. Salıncaklar, büyük bir kaydırak, tahterevalli. Sıla gözlerine inanamamış. Böyle büyük buzdan heykeller daha önce gördüğü bir şey değilmiş. Harika demiş Işıltı'ya. Burası harika. Çok teşekkür ederim beni buraya getirdiğin için. En çok beğeneceğini düşündüğümü en sona sakladım demiş Işıltı. Bu sözle beraber aşağı bakınca Sıla karşısında devasa büyüklükte bir buzdan heykel görmüş. İki tane tek boynuz. Karşı karşıya duruyor. Boynuzlarının ucuyla birbirlerine değiyorlarmış. Ah demiş Sıla. Ah, bu gerçekten çok güzel. Sanki buzdan yapılmamış gibi tek boynuzların her bir detayını görebiliyormuş Sıla. Ama bir taraftan da buz mavi beyaz parlıyormuş. Işıltı bu kocaman heykelin yanında durmuş. Sıla'nın rahatça inebilmesi için diz çökmüş. Sıla ışıltının üstünden inince ilk iş bu devasa tek boynuz heykellerine yakından bakmış. O kadar büyükmüş ki bu heykeller, şimdi yerden bakınca görebilmek için başını en geriye atması gerekiyormuş. O keyifle bu heykeli incelerken arkasından bir kartopu gelmiş. Şaşkınlıkla dönüp bakınca kartopunu ışıltının attığını anlamış. Hadi biraz eğlenelim demiş Işıltı. Karda uzun uzun oynamışlar. Kardan toplar yapıp birbirlerine atmışlar önce. Heykellerin arasında koşmuşlar. Kardan kendi heykellerini yapmışlar. Sıla tabii ki bir tek boynuz yapmaya çalışmış. Işıltıysa ayağının ucuyla karın üzerinde Sıla'nın resmini çizmeye çalışmış. Çok eğlenmişler. Yorulunca Işıltı, hadi seni dinlenebileceğin özel bir yere götüreyim demiş. Işıltı'nın adımlarını yorgunlukla takip etmiş Sıla. Buzdan kocaman bir odaya varmışlar. Mavi beyaz buz kapıyı açıp içeriye girdiklerinde Sıla gözlerine inanamamış. Burası onun odasının tıpkısının aynısıymış. Ama buzdan. İşte yatağı, işte çalışma masası, işte oyuncaklarını koyduğu raflar. Her oyuncağı ayrı ayrı buzdan heykelcikler olarak rafların üzerinde sergileniyormuş.
Okul çantası bile bıraktığı yerde mavi beyaz parlıyormuş. Önce bir ama nasıl diyecek olmuş Sıla. Ama sonra Işıltı'ya dönüp burası harika olmuş demiş. Beğendiğine sevindim demiş Işıltı. Hadi şimdi yatağa. Bunu demesiyle Sıla'nın mavi beyaz buzdan yatağı kendi sıcacık yumuşacık yatağı olmuş. Buzdan odada sıcacık yumuşacık yatağına yerleşmiş Sıla. Ah, yorgunken yatağa girmek ne güzelmiş. Yatak yorgun bacaklarını desteklemiş. Yorgun kollarını desteklemiş. Yorgun sırtını desteklemiş. Yatağın verdiği bu desteği hissettikçe bacakları rahatlamış, kolları rahatlamış, sırtı rahatlamış. Üzerinde tek boynuz resmi olan pembe pofuduk battaniyesine sarılmış sıkıca. Yumuşacık battaniyesinin sıcaklığıyla ısınmış. Isındıkça gevşemiş. Gevşedikçe uykuya dalmaya başlamış. Hala yanı başında duran Işıltı'ya teşekkür etmiş. Yine gel Işıltı demiş. Beni yine ziyaret et olur mu? Işıltı da daha gezeceğimiz çok yer var Sıla demiş sessizce. Ama şimdi sen uyu. Sabah sıcacık odanda uyanacaksın. Bu güzel rüyayı keyifle hatırlayacaksın. Ve bir başka gece yine buluşacağız. Sen şimdi güzelce dinlen. Kocaman esnemiş Sıla. Tamam demiş. İyi geceler. Ve tatlı mı tatlı uykusuna kaldığı yerden devam etmiş. İyi geceler Sıla. İyi geceler bütün çocuklar. Hayallerinizin gerçek olduğu sihirli rüyalar görmeniz dileğiyle.
Hepinize iyi geceler.